2 yıldan beri bu kooperatifin içindeyiz. 2 yıldan beri çalışıyoruz. Çeşitli ürünler, bu ürünleri bizim de başkanlığımızda birkaç tane bayan elemanlarla beraber çalışıyoruz. Reçeller falan var. Domates sosu, turşularımız, reçellerimiz ve ayrıca tarhana yapıyoruz yani şey olarak tarhanalarımız var. Amacımız gerçekten birden fazla yani çok kadın istihdamı sağlamak. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Kadınlarla çalışmak çok keyifli. Hepsi de gerçekten işin ehli insanlar. Severek, isteyerek yaptıkları için o yüzden çok keyifli geçiyor yani. Toplamda 9 kişiden oluşuyoruz. Şu anda birkaç arkadaşım izinli olduğu için biz 5 arkadaş buradayız. Bu şekilde devam ediyor. Ben okul öncesi bölümden okul öncesi öğretmen olduğum için benim mesleğim öğretmenlik. Şu anda eğer burada olmamış olsaydım öğretmenlik mesleğime devam edecektim. Ama ben kısa bir ara verip kooperatife başladım. Burada da olmaktan gerçekten büyük keyif duyuyorum yani. Hani çok severek, isteyerek yapıyorum. Öteki arkadaşlarımız da eğer burada olmamış olsalardı, siz isterseniz kendilerine sorun ya da benim cevaplamamı istiyorsanız eminim büyük bir ihtimalle ev hanım olacaklardı. 3-4 aydan beri yani biz bu işletmeye sahibiz. İlk başlarda çok fazla müşterimiz yoktu. Burada biliyorsunuz üniversite güzergahı olduğu için, kampüse falan giden öğrencilerimiz olduğu için daha çok öğrencilerin tercih ettiği bir yer. Öyle Vali Bey'in desteğiyle açıldı burası. Onların da çok büyük destekleri oldu yani. Kadınlar aslında çok sürekli üretim halindeler. Sürekli kendi evlerinde olsalar da yine bir şeyler üreterek hayatlarını sürdürüyorlar. Kadınların tek sıkıntı yaşadıkları şey ürettikleri ürünü dışarıya satış yapamıyorlar. Yani bu konuda sıkıntı yaşıyorlar. Onun dışında kadınlarımız çok çalışkan. Iğdır kadını gerçekten çok çalışkan yani. Aynen, üretim olduğu bir yer 7/24 yani. Hani hakikaten her mevsimde, baharda, ilkbaharın gelmesiyle beraber üretim başlıyor zaten. Bu şekilde devam ediyor ve kadınlarımız gerçekten çok üreticiler. Yani hem beraber çalışıyoruz yani. O üretim zamanında yanımıza birkaç tane bayan eleman da alıyoruz. Hani böyle geniş çaplı beraber çalışıp beraber üretiyoruz. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz yani hakikaten çok bizim ama tek amacımız zaten birden çok fazla kadına istihdam oluşturabilmek. Umarım bunu da yapmaya çabalıyoruz. Umarım yapmaya da devam edeceğiz yani. Sabahın saat 8.30'unda bizim çalışan yardımcı elemanımız geliyor. Burayı açıyor.
Günlük temizliğini falan yapıyor. Ondan sonra bizler de daha sonra gelip yapılması gereken gözlemelerimiz, yemeklerimiz falan var. Bu arada ayrıca kendim burada ev yemekleri de yapıyoruz. Günlük olarak yemek menümüz değişiyor. Ve yemeklerimizi hazırladıktan sonra öğlen saatlerinde zaten sabah saatlerinde çok fazla müşteri yok ama öğlen saatlerinde çok fazla yoğunluk oluyor. O saatlerde de yemekler sıcak sıcak herkesin istediği doğal bir ev yemeği ortamı olmuş olması. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Sıcak ev yemekleri sunmaya çalışıyoruz. Evet, mümkün olduğunca yani kendi yöremize ait yemekler çıkarmaya çalışıyoruz. İşte sulu köftelerimiz. Gerçi bu sulu köfte hemen her yerde var ama sulu köfte, kuru fasulye, ondan sonra çorbalarımız falan var. Buğday aşı falan var biliyorsunuz, Iğdır yöresine ait buğday aşı çorbası. Çeşitli böyle değişik değişik çorbalarımız falan var. Bütün kadınların gerçekten çalışıp çabalamasını istiyorum. Yani ne olursa olsun hiçbir çaba sonuçsuz kalmaz. Bütün kadınların hakikaten, kadınlar her yerde var aslında. Her yerde kadınlar baş tacı. O yüzden bence bütün kadınların mutlaka kendilerine üretiyorlarsa da bir şekilde kendilerine ön plana çıkarabilmeliler, yani çıkarabilmeliler.
Ya böyle kura çekilecek zannediyorum. Ona eminim.